9998, 9999, 10.000.
İyi günler. Otur, otur. Hiç rahatsız olmayın. Oturun. Evet, başlayabiliriz. Nerede kalmıştık Hakkı'cığım?
Toparlanıyoruz yavaş yavaş. Benim tecrübem sizin vizyonunuzla.
Öyle diyorsun da daha yönetmenimiz yok ama ortada. Ben tanıtımı çektirdiğim yönetmeni kovdum, sonra da dövdüm. Niye? Çünkü yanımda çalıştırdığım adamı dövmüş olmamak için etiklerim var da.
Bunlar da örnekler. Görmek istemiştiniz.
Sağ ol. Bu ne?
Onlar kum örnekleri. Hani hangarı ada gibi yapalım dediydik ya, orman pahalıya geliyor dediydik hani.
Tamam, hangisi ucuzsa ondan yapalım. Yalnız bunun da tadı fena değilmiş ha.
Can Kalk rolü içinde birilerine bakınalım bugün.
Rüstem abi.
Ama bir saniye, şimdi bizim Rüstem Bey'le çok verimli bir çalışmamız var yani. Öyle demeyin Hakkı Bey.
Tamam vardı ama baktık ki role uymadı, çok retro kaldı. O zaman da sekreteriniz olur Şenolcuğum. Şenol Bey, Şenol Beycuğum. Yanlış mıyım yani? Biz kastımızı iyi yapalım da.
Retro derken?
Yani 60'lar, 70'ler çok eski, çok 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 eski.
Merhabalar.
Ablam nerede kaldın ama sen ya?
Geç mi kaldım ben? Ben erken geldim diye geldim aslında.
Allah aşkına sen bu kıyafetle mi geldin? Sanki temizlikçi çağırdık eve ha.
Kostüm yazmıyordu orada.
İlla yazması mı gerekiyor ablacığım ha? Sen bilmiyor musun yapacağın işi? Gel gel, çaktırmadan gel benimle hadi.
Ya hazırlıksız gelmiş gibi oldum ama ben şimdi. Ben ne yapacağım?
Nasıl ne yapacağım şimdi? Sen ne yapıyorsun öyle ya? Tövbe tövbe, şimdi 0.5 olmasam var ya. Vedat ne diyorsun oğlum sen? Ya arkadaş illa garson için de mi ajanstan adam çağıracağız ama be?
Haklısınız tabii siz de. Ama garsonsa kolay. Garson yaptım ben daha önce. Hakimim garsona.
Ha tamam. Sen benim garson dediğime bakma. Burada çay kahve masası var. Sen onun başında duracaksın tamam mı? Konuklar gelecek, çay kahve isterlerse vereceksin. Bu tamam. Bak beceremeyeceksen söyle, gideyim sokaktan birini çevireyim ha.
Konuşma yok mu? Diyalogsuz mu?
Merhaba merhaba, o kadar işte.
Ha iyi, replik var.
Ha. Ha. Ama böyle olmaz ki ya. Yataktan kalkmış gelmiş gibi. Gel bizim kostümcüler bir şeyler ayarlasın sana. Yürü.
Beni seçecek galiba. Ma, me, ma, mo, ma.
Pardon, bir kahve alabilir miyim?
Dekor hayatım onlar. Veremiyorum. Devamlılığı var. Dekor içmeye çalışan insanlar gelmiş hep. Buradan mutlaka bana doğaçlama bir oyunlar, bir şeyler çıkar. Me, tatlım. Dekor bunlar. Dekor, dekor, dekor. Me.
Mi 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 ma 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 mo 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 mo.
Ver bakalım bir demliğim.
Veremem babam. Dekor bunlar, dekor.
Dekor mu? Buraya mı alındı deneme çekimleri?
Buraya alındı tabii. Ben niye bekliyorum burada sabahtan beri?
Allah Allah, hiç haberim olmadı ya.
Ya koskoca diziciler sana mı soracak bey baba, sen de bir alemsin ya.
Olur mu ya? Yapımcı Şenol Bey'le içtiğim su ayrı gitmez. Ayrıca yapımda da yayında da emeğim vardır. Haberim olurdu muhakkak.
O zaman ben hemen size bir çay vereyim. Ben oyuncu sandım sizi, ondan vermedim.
Sene 69. Bir dakika. Oyuncu arkadaşlarım içemiyor mu?
Veremiyorum ben, dekor olduğu için.
Bana da verme o zaman. Verme bana da. 40 yıllık çam bardak oldu dedirtmem kendime.
Pişt, baksana bir. Gel, gel, gel. Ya senaryo mu? Nereden buldun onu?
Dağıtıyorlar.
Ya ben şimdi buradan ayrılamıyorum. Işık mışık yapıyorlardır. Sen versen onu bana.
Dağıtıyorlar ama.
Sen az önce çay istemiştin değil mi?
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar dedik ya. Bir dinleyeydiniz. Gol! Burç! Seks! <laughs> Hiç şaşmaz. Arkadaşlar ne oluyor? Ne bu ses hali?
Niye hala bekliyoruz?
Elimizde olmayan sebeplerden dolayı birazcık gecikme oldu. Biraz sabretmenizi istiyoruz ama 15-20 dakika içinde başlayacak deneme çekimlerimiz.
Bari bir çay, kahve, bir iki püskül söyleseydiniz. Sabahtan beri bekliyoruz burada.
Allah Allah dayım senin elin kolun çok oynuyor söyleyeyim ha. O bisküvi de tartışılır ama için işte çay kahve. Masa kurdurttuk oraya sizin için ya.
Vermiyor bize.
Kim vermiyor?
Ne oluyor? Ne oldu ki?
Niye vermiyorsun çay falan?
Ver demedin ki. Çekimin başlamasını bekliyorum ben.
Ya bırak çekimi. Bak kalabalık huzursuz. Ver ne isterlerse ver ver.
Çorabın da ağı düşük ya. E devamlılık?
He devamlı ver. Biterse su ekle. Demini az koy şekeri ucundan koklat ama ver yani. Şenol Bey'in kesin talimatı var. Bu arkadaşlar çaya kahveye doyacak.
Sanat kızarsa ben bir kere masada kek vardı yedim. Sanat çok azarladı sonra beni.
Sanat kim ya benim yanımda? Sanat ne karışır? Soran olursa Vedat Bey ver dedi dersin.
Yok öyle. Aynen orada da böyle senin gibi toparlak bir eleman vardı. O ye dedi bana. Sonra Sanat geldi. Niye yedin dedi. O ye dedi dedim. Ondan sonra o dedi ki ben ye diye bir şey demedim dedi. Antetli kağıt isterim ben.
Kesme kes, kes kes. Dengim değilsin sen benim. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Bak tombik diyene bak. Halterdeki milli gururumuz.
Neyse ben çay vereyim.
Arkadaşlar çay kahve servisiniz başlamıştır.
Ben burada çekim yapılacak sanıyordum. Siz de kostüm giydirdiniz bana. Ben orada saatlerdir kendi kendime çay kahve verme oyunu çalışıyorum. O da bana bir şey söylemedi.
E sen de söyleseydin deneme çekimine geldiğini. O seni bambaşka biri sanmış.
Garson olacaksın dedi. Kostüm giydirdi bana. Ağı da düşük bunun.
Ay evet o berbat bir şey.
Hayır bir de herkesin içinde bağırdı bana. Ben buraya kendime bağırttırmaya gelmedim. Zaten o toparlak görmüştü beni ofise geldiğinde, tanıyor beni.
Kardeş bak uzattın ama. Hem sen deneme çekimine girmeyecek misin? Ezber falan geçsene.
Şimdi duygusal bir travma yaşıyorum ya ben. Onu böyle yönetmeni yapımcıya falan söylesek de eğer performansım düşük olursa düşük oynaması normal çünkü kız duygusal travma yaşıyor desek.
Kardeş bak uzattın ama.
Bu sonuncusunu ben anladım ama fark ettim evet.
Waterboy da oldum sayende.
Vedat bir sus ya, bir sus.
Hayır, hani ben artık sette yapmadığım iş kalmadı diyebilirim diyerekten öyle sevinç şeysiyle şey yaptıydım.
Deneme çekimi ne zaman başlayacak?
Birazdan.
Sadi geldi mi?
Yoldadırlar.
CD yanında mı?
Ben de. Bir dost yazdım üstüne sonra cebine.
Mesut mu?
Pek sanmıyorum. Belki biraz heyecanlı ama bir mesutluk göremedim şahsen ben.
Onu demiyorum. Şu gelen Mesut değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar bunlar oyuncu. Lan Mesut'a bak. İhtiyar heyetiyle mi gelmiş o? Bir müsaade edersek dayım ben. Ama. Arkadaşlar. Seks. Hah. Çağlar rolü için gelen arkadaşlar artık gidebilirler. İlginize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çağlar dedi değil mi? Çağlar dedi çünkü ben Vuslat için geldim. Dedim ama ben sana, dedim ben sana. İlişkilerle yürüyor bu işler dedim. Dinlemedin ki. Bak gördün mü? Böyle gidersin işte.
Dayım bir müsaade be. Arkadaşlar. Heh, birazdan Kezban rolünü deneyeceğiz. İnceden bir sıra oluşturursak harika olur be.
Ay, Kezban olmaz ki benden. O daha çilli falan. Bende çil yok. Ama siz çok Kezban alırsınız. Vallahi siz gidin Kezban alın. Vuslat kalsın bize kalsın. Sen de mi Kezban rolüne?
Gerçekten de gelmeme gerek yokmuş Zehra.
Ay Sadi sana söyledi hala git eve diye.
O zaman ben ufaktan gideyim. Enişten de gelmeden yemekleri yaparım. Tamam hadi.
İyi o zaman bekle ben de geleyim.
Hadi bırak şunu gidelim.
Çok özür diliyorum. Ben şey soracaktım. Vuslat karakteri hakkında ne düşündünüz siz? Ona göre ayarlanayım ben.
Vallahi biz pek bir şey düşünmedik.
Nasıl, evde konuşulmuyor mu bunlar?
Ev derken?
Halanız galiba. Siz Vuslat hakkında ne düşünmüştünüz?
Vuslat kim kızım? Ben çıkaramadım.
Vuslat var ya hani çocukları olmuyor, kocası var. Kocası dilsiz, konuşamıyor.
Doktora görünmüşler mi kızım? Bizim bir Zekeriya ablanın kızı vardı. Doktora gittiydi de doğurduydu hemen.
Ha.
Doktor bekarmış. Şimdi çok mutlular doktorla. Fuzuli beklemişler o kadar zaman.
Oh.
Doktor aile hekimliğini biraz yanlış anlamış.
Şey alt metin olarak mı? Çünkü ben gitmişlerdir diye tahmin ediyorum. Yani ben karakteri öyle kurdum.
Yok, tahminli olmaz, tahlil lazım. Eğer doktor görmediyse hiç kafaya takma. Mutlaka doktor görsün.
Derinlikli olsun diyorsunuz. Ben biraz çalışayım o zaman. Çok sağ ol halacığım.
Ah yavrum.
Halam.
Ah yavrum.
Sağ ol.
Yazık kıza ya.
Bence de çok yazık.
Canım bak.
Arkadaşlar, Kezban rolünün seçmelerine başlıyoruz. Diğer rollerin seçmelerini artık yarın yapacağız. Teşekkür ederiz.
Nasıl ya?
Hadi. Bak ya.
Nasıl ya?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar